Diyorum itici duruyor. Amına kodumun oğlu. Oğlum adamın sese bak amına koyayım. Bak adamın sese bak. Nokta. Adamın sese bak amına koyayım. İşte bunun olmaması lazım. Altıma sıçtım amına koyayım. Altıma sıçtım. Anlamadım ki amına koyayım. Amına koyayım. <laughs> Ananı sikeyim. Amına kodumun bombasını attım ya. Orospu çocuğu. Kerim bunu bilmiyor amına koyayım.
İçimde niye gelip bana sataştın? Üzerinde neyi belli olmayan bir şeyi giyiyorsun, kendini adam mı sandın? Saçını da şeyin şahımı benzetiyorsun, ne malsın?
He burned.
Maya.
He burned.
Where's Maya? Oh my god, Saruhan. Oh.
Give me a hug.
Salim Yavuz abone olmuş, aramıza hoş geldin. Bak. Bak. Bir gözüm sola doğru bakıyor. Fark ediyor musunuz? Yani şu an mesela düz bakıyorum. Yok da hayır, cidden var. Amcık. La siktir et. Seni bir siksin de götünü gör amına koyayım çocuk. Amına Ama bir şey diyeceğim.
Altı.
Altı buçuk saatlik yayında iki dakikalık küfür etmişim oğlum. Aslında düşündüğün zaman altı buçuk, yani altı saat beş saat elli sekiz dakikası küfürsüz. Yourself. Show yourself. Are you here?
Gelmedi. Ben Rami'nin yanına gidiyorum. Ya da E M F'i Rami'nin yanına atayım.
Buraydı değil mi o da?
Yazı yok.
Oğlum ışıkları kapatıp açıyor, görmüyor musunuz?
Saldıracak. Saldıracak.
Saldıracak.
Işık kapı.
Hayır, onu sen yapıyorsun. Az siktir, o yapıyor.
Oh.
Gelmiş. Shift bas, shift bas.
Tamam, saldırmayı bıraktı.
Öldüm amına koyayım, o yüzden bıraktı. Ofidiofobi üç T L göndermiş. Kızlarla pijama gecesi var bugün, seni izlettirmem lazım hepsine. Hayır, öyle bir şey sakın yapma. Burada çok küfür ediyoruz. Linç yeriz. <laughs> Iy, bu orospu çocuğu kim ya? <laughs> Bu ne ya? İki, küf iki, iki kelimesinden biri küfür amına koyayım.
Akıl hastanesinde bir o zaman güzel müzik vereyim mi ararken?
İki kapılı bir handa. Aç bakalım, patlat bizi. A- Allah'ına kurban.
Ne istersin? Nasıl bir şey istersin?
Kafana göre.
Aa, tam buraya uygun bir müziğim var.
Aç.
Lan! Lan Doğa! Neredesin lan? Oğlum yine mi lan? Yine mi tek kaldım lan? Ulan sevdiklerim teker teker elimden gidiyor lan. Donald! Donald burada mısın lan Donald? Oğlum gitme dedim, yapma dedim. Yapma lan. Lan Donald lan Donald lan. Oğlum gitme dedim lan. Tuğba on altı. Siyah yayınlar. E, aleykümselam Remember yirmi sekiz hoş geldin. Twitch en iyi insanı Rraane. Abartmayın amına koyayım. İngiliz arkadaş yapsın. Ha İngiliz git ta- tatile gidiyorsun mesela. Durumun iyiyse tatilde İngilizce manita yap. Ay İngilizce manita ne amına koyayım? <laughs> Yabancı manita yap. Konuş de hello. İşte you are beautiful falan konuş. Kur.
Tamam burası. <laughs> Ya gerizekalı.
Yanınıza gidiyorum şimdi. Oradan ayrılmayın da bulayım.
Aa geldi geldi geldi. Kordi'yi sikiyor.
Aha.
Oh!
Kordi'yi sikti.
Kalbim atıyor.
<laughs> Yürümeye başlıyorsunuz tamam bak.
W'ye basacak. Bunlar A'ya basacak.
Fulundar A, Fulundar A'ya, Kordi D'ye, Atakan da W'ye, tamam mı?
Evet.
üç deyince.
Hadi. Hadi sen uzağa git biraz.
Ama şey şey yapın.
Görmüş.
A A W W hani tek tek basa basa, anladınız mı?
Tamam.
Bence bir kere de yapalım.
Tamam bir kere de yapın hadi.
Ayağa mı kalkalım böyle mi kalalım?
Böyle böyle.
Basılı tutacağız. Yok böyle gidelim. Böyle gidelim.
Hadi basılı tutun. bir bir iki üç.
Hadi say.
<laughs> Olmadı ki. İlk başta olmuştu.
Kill this girl, cute girl.
Donald, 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 Donald.
You can use it and other
Hey Donald, if you
Bir anda bağıracağız, tamam mı?
sections.
if you can't hear me, fuck this fucking cordyceps, okay bro? Oh.
Okay, okay. Allah belanı versin.
Yes, no. Ah, ah, ah.
Çok korktu bak fırındar. Titriyorlar amına koyayım.
Ne olur acaba? Dur burada da yapayım. Dorime. Interimo ade pare dorime. Ameno, ameno, la tire. La tire mo.
Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim.
Biz bak yine karıştırdık yolu. Neredesin?
Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor abi?
Abi ne yapacağız? Ne yapacağız? Şu an yardım etmeniz lazım. Çok... Oğlum ne oluyor lan? YouTube'a falan girdi. YouTube'a falan girdi kendi kendine. Lan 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 lan. Altıma sıçtım amına koyayım.
Hop. A çarpı P C'nin karesi. A çarpı K B'nin karesi. A çarpı P C'nin karesi. A çarpı K B'nin karesi. P çarpı K Y'nin karesi. P çarpı K hop hop. Bu çarpı P C'nin karesi. Hop hop B'nin karesi. Hop hop hop. Güzel tarafı ne? Düğüne gittin diyelim. Düğüne gittin. Ders tekrar yapabilirsin bak.
Onunu sikeyim.
Bunu geri
Sikkafanız beni niye bırakıyorsunuz amına koyduklarım ya?
şu an.
Bunların abi amla ilgili bir problemim var. Bunu anladım burada. Bir problemimiz var, çözmemiz lazım. <laughs> Bir sıkıntı var, o belli. Ben bunu izlesem derim bu yarrak kafasını kim izliyor? Çok itici. Sil lan videoyu. Oğlum abla burada. Abla burada.
Just do it!
<laughs>
Make your dreams come true!
Hey! Ya birader kapıyı kapama, sikerim ha. Kapama. Oğlum bu oyun ne ya bu oyun? Ha!
Büyük bir ilgi var. Büyük bir şey var arkadaşlar. Evet, eightborn R P'nin konusunu buraya yatırıyorum. Başlayın konuşmaya.
Çok tepkiliyim.
Ne kadar tepkili?
Çok aşırı.
Amına kodum çocukları. Biz izlemek istiyoruz orospu çocukları. Siz niye kapattırıyorsunuz? Ananı sikerim lan. Amına kodum ranesi. Ne diyorsun lan?
Işığım düştü. Işığım düştü. Nereye gitti? Nereye gitti o?
Christopher, show me yourself. Show me your fucking self.
Onu nasıl çıkaracağımızı biliyorum.
Nasıl çıkaracağız?
Duşa işe.
Ya sen harbi salaksın ya. Küçükken öyle diyorlar değil mi? Oğlum duşa sakın tuvaletini yapma. Cinler geliyor vallahi. Gerçekten öyleymiş. Bizim kaynın kızına öyle yaptılar, onu çarptılar biliyor musun? Hoca var ya altı ay boyunca hocaya git gel git gel uğraştılar. Zar zor kurtuldu kızcağız. Olmuyor ki.
Direkt karşı karşı. Biliyorum. Give us a
Bir dakika dur.
Aktivite on.
Ya yapma şunu.
Oğlum.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.